Bugün Megane ikiye otomatik katlanır ayna modülünü bağlayacağız. Önce kapı transistörünü söküyoruz. Olduğu gibi. Aradan şu soketi çıkarıyoruz. Kapı otomatiğe bağlanan. Ve e, bu modülden gelen iki kabloyu şu gördüğünüz A ve B soketlerin giriş yerlerine bağlayacağız. Ardından şurada gördüğünüz cam kaldırma krikosu var. Onun hemen altında soket var. Sokete bağlıyoruz. Buradaki soketin en sağ tarafında tekli bir kablo var. Onu şimdi size göstermek için çıkartacağım oradan. Evet, bağlantılarımız şimdi yerine takıyoruz bağlantılarımızı. Şöyle göstermek istiyorum size. Önce şu soketi takıyoruz. Evet. Şuradaki soketi de taktık. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde gelecek şekilde. Diğer kabloyu bildiğiniz gibi cam kaldırma motoruna taktık. Bu da soketin buraya takılacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kapatıyoruz. Evet, çift tıklama katlanır ayna modülümüz bitmiştir. Deniyoruz. Kapanıyor. Bir daha deneyelim. Şöyle.